Altın, 2025 yılında durdurulamaz bir yükseliş trendinde. Ons altın 3358 dolarla, gram altın ise 4118 Türk lirası ile tüm zamanların zirvesini gördü. Şu anda ons altın 3328 dolar, gram altın ise 4064 Türk lirası seviyesinde işlem görüyor. Küresel piyasalarda güvenli liman arayışı, altın talebini artırırken, Amerika Birleşik Devletleri Banka Citi'den dikkat çeken bir tahmin geldi. Banka, önümüzdeki 3 ay için ons altın hedef fiyatını 3200 dolardan 3500 dolara yükseltti. Citi, altın fiyatlarındaki yükselişi, Çinli sigorta şirketlerinin artan alımları, vergi riskleri ve piyasa belirsizliklerine bağlıyor. Banka, bu faktörlerin güvenli liman talebini güçlendirdiğini vurguladı. Analistler, altının fiziksel arz açığında olduğunu, bu durumun fiyatları yukarı çekeceğini belirtti. Citi, piyasayı dengelemek için stok sahiplerinin satış yapması gerekiyor. Bu da fiyatları artırıyor değerlendirmesinde bulundu. Altın piyasasında arz açığı, fiyatların yükselişini destekliyor. Çin ve Hindistan gibi büyük pazarlarda fiziksel altın talebi artarken, merkez bankaların rezerv artırma politikaları da etkili oluyor. Jeopolitik gerilimler ve ekonomik belirsizlikler, yatırımcıları altına yönlendiriyor. Uzmanlar, altındaki yükselişin 2025 boyunca devam edebileceğini öngörüyor. Ancak, kısa vadeli dalgalanmaların mümkün olduğu belirtiliyor. Yatırımcılar, Citi'nin 3500 dolarlık hedefini yakından takip ediyor. Finans piyasalarında yaptığı altın yorumlarıyla dikkat çeken İslam Memiş, yatırımcıları heyecanlandıran yeni bir tahminde bulundu. Gram altın için oldukça iddialı bir seviyeyi işaret eden Memiş, bu beklentisi için bir zaman aralığı da verdi. Ünlü analist, yatırımcılara mevcut piyasa koşullarında dikkatli olmaları yönünde uyarılarda bulunurken, ons altının takip edilmesinin önemine vurgu yaptı. Memiş'in 12 aylık süreçte gram altın için 6000 Türk Lirası seviyesini öngörmesi piyasalarda yankı uyandırdı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın fiyatına ilişkin dikkat çekici bir öngörü paylaştı. Mevcut piyasa dinamikleri ve küresel gelişmeler ışığında yaptığı değerlendirmede, gram altının önümüzdeki 12 aylık dönemde 6000 Türk Lirası seviyesine ulaşabileceğini belirtti. Bu tahmin, altın yatırımcıları arasında yeni beklentiler oluştururken, yatırım stratejilerinin yeniden gözden geçirilmesine neden oldu. Memiş, bu hedefin mevcut ivmenin devam etmesi halinde gerçekleşebileceğini ifade etti. Yatırımcıların genellikle gram altına odaklandığını belirten İslam Memiş, bunun bir yanılgı olduğunu söyledi. Başarılı analist, altının uluslararası piyasalardaki temel değerinin ons üzerinden belirlendiğini hatırlattı. Gram altın fiyatının hem ons altın fiyatından hem de dolar Türk lirası kurundan etkilendiğini belirten Memiş, doğru bir yatırım kararı için ons altındaki gelişmelerin yakından takip edilmesi gerektiğini vurguladı. Bu nedenle altın yükseldi dendiğinde aslında ons fiyatının kastedildiğini belirtti. İslam Memiş, altın fiyatlarını etkileyen önemli faktörlere de dikkat çekti. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin altın rezervleriyle ilgili şüpheler, olası yeni altın yasakları, ticaret savaşları ve artan jeopolitik risklerin altın fiyatları üzerinde baskı oluşturabileceğini veya yukarı yönlü hareketleri tetikleyebileceğini ifade etti. Bu tür küresel belirsizliklerin genellikle güvenli liman olarak görülen altına olan talebi artırdığını belirten Memiş, yatırımcıları bu risklere karşı uyardı. Deneyimli finans analisti İslam Memiş, altın yatırımcılarına mevcut piyasa koşullarında temkinli olmaları çağrısında bulundu. Özellikle ons altın ve gram altın arasındaki farkın iyi anlaşılması gerektiğini belirtti. Yılın ilk çeyreğindeki getiri farklarına dikkat çekerek, yatırım stratejisi oluştururken sadece gram altına değil, ons altına ve döviz kuruna birlikte bakmanın önemini vurguladı. Risk yönetimine dikkat edilmesi gerektiğini de sözlerine ekledi. Altın piyasasında yatırım yaparken küresel ve yerel dinamiklerin bir arada değerlendirilmesi gerektiğini belirten İslam Memiş, uluslararası gelişmelerin ons altın fiyatını doğrudan etkilediğini söyledi. Ticaret savaşları, merkez bankaların politikaları ve jeopolitik gerginlikler gibi faktörlerin ons fiyatı üzerinden gram altına yansıdığını belirten Memiş, yatırımcıların bu karmaşık yapıyı göz önünde bulundurarak kararlar alması gerektiğini ifade etti. Sağlıklı bir yatırım için piyasaların yakından izlenmesi gerektiğini vurguladı. İslam Memiş'in açıklamalarına göre, tarihte olduğu gibi bugün de gerçek para altın ve gümüş. Osmanlı'da sikkeler altın ve gümüştendi. Şimdi ise sistem değişti ama değer değişmedi diyen Memiş, yatırımcıların bu bilinçle hareket etmeleri gerektiğini ifade etti. Uzun yıllar boyunca göz ardı edilen gümüş, Memiş'e göre ciddi bir potansiyele sahip. Yatırımcıların çoğunun sadece dövize yöneldiğini, gümüşün ise gerçek değerini bilmediklerini ifade eden Memiş, altın iki adım atarsa gümüş altı adım atar. Fiyat farkı büyük, potansiyel yüksek dedi. Uyarıyor. Yalnızca gümüş değil, altınla birlikte dengeli yatırım yapılmalı. Çünkü bu iki kıymetli metal birbirini tamamlıyor. Denge olmadan kazanç da sürdürülebilir olmuyor. Altın fiyatları, küresel gelişmelerle paralel şekilde yukarı yönlü seyrederken, Memiş kısa vadede bir geri çekilme bekliyor. Gram altında 3740 Türk Lirası, ons altında ise 3090-350 dolar bandı destek seviyesi olarak öne çıkıyor. Memiş'e göre döviz, geçici bir korunma aracı olabilir ancak kalıcı bir yatırım enstrümanı değildir. Şu an için dolar pozisyonunun korunmasını öneren uzman, daha sonra bu pozisyonların altın ve gümüşe parite üzerinden çevrilmesi gerektiğini belirtiyor. Stratejisi açık. Bugün dolarda bekle, yarın altın ve gümüş ALB. Yatırımcılar kadar bireysel tasarruf sahiplerine de seslenen Memiş, evde saklanan değerlerin kağıt para değil, kıymetli madenler olması gerektiğini savunuyor. Altın ve gümüş gerçek paradır. Gençler sadece kendileri değil, anne babaları için de bu bilinçle hareket etmeli diyor. Türkiye ekonomisi dalgalı bir seyir izlerken yatırımcılar gelecek hakkında endişe duymaya devam ediyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, yaptığı son değerlendirmelerde altın ve dolar için rekor seviyeleri işaret ederek yatırımcıları uyardı. Geçer'in açıklamaları piyasalarda adeta deprem etkisi yarattı. Gözler, Merkez Bankası'nın faiz kararına çevrilmiş durumda. Son haftalarda kapalı çarşıda gram altın fiyatları rekor üzerine rekor kırarak yatırımcıların dikkatini çekiyor. Kısa süre önce 3900 Türk Lirası bandında işlem gören gram altın, şu anda 4155 Türk Lirası seviyelerine ulaşmış durumda. Uzmanlara göre bu yükselişin arkasında hem iç piyasadaki enflasyon baskısı hem de küresel ekonomideki güvenli liman arayışı yatıyor. Altın, yatırımcılar için güvenli bir liman olmaya devam ederken, fiyatlardaki yükselişin nereye kadar süreceği merakla bekleniyor.
Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, YouTube kanalı üzerinden yaptığı değerlendirmede yatırımcıları uyardı. Geçer, gram altının 5000 TL'ye ulaşmasının artık yalnızca bir zaman meselesi olduğunu vurguladı. Bugünkü dolar koşullarında gram altın artık 5000 liraya doğru koşuyor. Dolar kuru ile ilgili daha da çarpıcı bir tahminde bulunan Geçer, Türkiye'nin hem siyasi hem de ekonomik olarak belirsizlikler yaşadığına dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı. Rakamlar hızla bozuluyor. Bu nedenle de dolarda önümüzdeki süreçte ciddi hareketler göreceğiz. Dolar kuru 60-70 seviyelerine yükselebilir. Hatta tutulamazsa 100 TL'nin üzerine çıkabilir. Aynı şekilde Euro ve sterlin de bu seviyelere ulaşabilir. Bugün açıklanacak TCMB faiz kararı piyasalarda belirleyici rol oynayacak. Faizlerde sabit kalma beklentisi ağırlık kazansa da merkezin enflasyona karşı vereceği sinyaller hem dolar hem de altın üzerinde etkili olacak. Merkez Bankası'nın alacağı karar, yatırımcıların stratejilerini belirlemesinde önemli bir rol oynayacak. Altın ve döviz fiyatlarındaki bu tür ani dalgalanmalar, yatırımcıların yeni pozisyonlar almasını gündeme getiriyor. Uzmanlar, dalgalı piyasada panik yerine temkinli adımlar atılması gerektiğini vurgularken, hem kısa vadeli yatırımcıların hem de uzun vadede güvenli liman arayanların gelişmeleri yakından izlemesi gerektiğini belirtiyor. Yatırımcıların risklerini iyi yönetmeleri ve uzman tavsiyelerine kulak vermeleri gerekiyor. Türkiye ekonomisi dalgalı bir süreçten geçerken, yatırımcıların odağı altın ve döviz piyasasında yoğunlaşmış durumda. Ekonomist Selçuk Geçer, son değerlendirmelerinde altın ve dolar cephesinde dikkat çekici öngörülerde bulunarak yatırımcılara önemli mesajlar verdi. Geçer'in açıklamaları piyasa çevrelerinde geniş yankı uyandırdı. Gözler, Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararına çevrildi. Son dönemde kapalı çarşıda gram altın fiyatları art arda rekor seviyelere ulaştı. Geçtiğimiz haftalarda 3900 Türk Lirası seviyelerinde işlem gören gram altın, bugün itibarıyla 4155 Türk Lirası bandına çıktı. Bu yükselişin temelinde iç piyasadaki enflasyonist baskılar ve küresel belirsizliklerde güvenli liman arayışı olduğu tahmin ediliyor. Altın, yatırımcıların gözdesi olmayı sürdürürken, fiyatların daha da tırmanıp tırmanmayacağı merakla bekleniyor. Dolar Türk Lirası kuru da yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Güncel verilere göre dolar kuru 38 Türk Lirası 13 kuruş seviyesine ulaşmış durumda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bugün açıklayacağı faiz kararı piyasaların odak noktasında. Bir önceki toplantıda politika faizini %42,5 yükselten TCMB'nin bu kez faizi sabit tutabileceği yönünde beklentiler bulunuyor. Dövizdeki artış özellikle döviz borcu olan vatandaşları tedirgin ediyor. Ekonomist Selçuk Geçer, YouTube kanalında yaptığı değerlendirmede yatırımcılara yönelik uyarılarda bulundu. Altın için dikkat çeken bir tahminde bulunan Geçer, bugünkü dolar koşullarında gram altın artık 5000 liraya doğru koşuyor diyerek önemli bir eşikten söz etti. Dolarla ilgili ise daha da çarpıcı bir öngörüde bulunan Geçer, Türkiye'nin yaşadığı siyasi ve ekonomik belirsizliklere dikkat çekerek rakamlar hızla bozuluyor. Bu nedenle de dolarda önümüzdeki süreçte ciddi hareketler göreceğiz. Dolar kuru 60-70 seviyelerine yükselebilir. Hatta tutulamazsa 100 TL'nin üzerine çıkabilir. Aynı şekilde Euro ve sterlin de bu seviyelere ulaşabilir dedi.